Bartolomeo'nun keşifleri kendi fikri değildi. O batıya elinden alınmış zenginlikleri doğudan geri getirmek için yola çıktı. Fakat Bartolomeo gizemli yeraltı dünyasının Gılgameş destanındaki gibi yeraltı ile güneşin doğduğu sınıra gelmişti. Fakat ilerleyemedi. Çünkü gemilerinin gücü ve yeteneği bunu kaldırdı. Burada uzun süre kalıp geriden geleceklere yolu tarif edebilmek için dönmüştü. Onun eserini Vasco da Gama tamamlayacaktı. Babası üstadını yeniden güçlendirmek için amacı gidebileceği kadar doğuya gitmek ve Üstad Marco Polo'nun anlattığı cennete ulaşmaktır. Amacı cennette yeni bir imparatorluk oluşturmaktır. İnancını yüceltmek ve doğrularını uygulamaktır. Portekiz'in, Avrupa'nın inancın kapısını açtı. Atlas, Styx okyanusunu geçmek, unutulanları unutturmamaktı derdi. Bu ülküyle ulaştı Arabistan'a, cennetin girişi ve Elizyum'a, Hindistan, Asya. Buraya yanında getirdiği bir değer, hazine ve yüce ticareti götürdü. Orpus Yas. Kişisel hırsları hep ön plandaydı onun için. Bilinmedik rotalardan yeni yöntemlerle geçendi o. Gizemi ve yeteneğiyle. Fakat başarılı olamadı. O ve onun soyundan gelenler vardıkları yerin öfkesini uyandırmışlardı. Kıyamet ve kaos. Son gidense Pedro'ydu. Hırslı ve açgözlü. Paraya ve dine tapardı bu Pedro. Servetini harcayıp odanın bir askeri olmuştu. Brezilya'da İsa'nın burnunda bıraktı kıyameti orada yaşayanlar için. Oradan geçtiği Hindistan'a yoldaş, Hindistan'da yoldaşı Bartolomeo'yu kaybetti. Bartolomeo'nun kaderiydi bu o. Doğu'nun, İslam aleminin zorlanmaması gerektiğini biliyordu. Fakat heyhat, kibir ve açgözlülük, iki büyük günah peşlerini bırakmadı. O yeraltı dünyasına girerken küçük bir hazine ve kayık yerine arkadaşını bıraktı. Dizin yaratacağı izlerin bedeli olarak. Yaşadı o, evet yaşadı. Fakat kendisi ve çevresi günahlarının bedelini çekmiştir. Peki bu farklı farklı insanları gönderen kimdi? Neydi? Elbette tanrılar ya da tanrılaştırılmış insanlar.